Phaselis Antik Kenti'ne geldik. Cennet Koyun'dan üç dört kilometre uzaklıkta. Ama e, girişte inanılmaz bir trafik vardı. Biz de anlayamadık. Yani böyle kuyruk var, öyle söyleyeyim. E, dolayısıyla biz de arabamızı buraya koyduk. Buradan şöyle düzeltelim. Buradan şey yapacağız. Yürüyeceğiz. Bakalım. Kuyruk çok fazla. Daha önce de müze kart almıştık hanım için. O onu kullanacak. Ben de öğretmen kartımı kullanacağım bakalım. Yani bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmemiştim ben. Dediğim gibi çok fazla bir kalabalık var. Kuyruk üstüne kuyruk. Evet, otobüs bekleyen tavus kuşlarını gördük de selam verelim dedik. Huhu, merhaba. Adın ne senin? Adın ne? Nasıl sıçradı değil mi Cemre? Bak bak kuyruklarına bak. Burada da bir tane daha var. Merhaba. Sonunda girebildik. Şöyle e, müze kartınız varsa giriyorsunuz. Elektronik müze kartınız varsa cep telefonu çok fazla çekmiyor. Biraz yukarı yürüyüp orada işte e, barkodu, ekran fotoğrafını alıp o şekilde girebilirsiniz. Müze kart yoksa kişi başı yüz seksen lira diyorlar. Müze kartı da buradan verebiliyorlar. Onu da söylemiş olalım. Biraz biraz yürüye yürüye gidiyoruz bakalım. Bayağı kalabalık ama onu söyleyeyim size. Devam. Yürümeye devam.
Müze kartı olmayanlar için de uygulamasını indirip müze kartı uygulamasını oradan girişi yapıp müze kartının bir ücreti var elli lira gibi. Onu altmış lira mıydı?
altmış lira demişti.
Onu ödeyip internet üzerinden e, kartı, kartı da online olarak kullanabilirim diye bir seçenek var orada.
Yani dıdının dıdısı yani.
Onu seçerek kartsız girebiliyorsunuz uygulamayla. Ama Kare kod istiyor girişte. O kart uygulamasına.
Yani zor bir işlem. İnternet çekmiyor, indireceksin, bilmem ne yapacaksın.
İnternet çekmiyorsa bunu önceden halletmek lazım.
Aynen. Zaten yılda bir defa alıyorsunuz altmış liraya. Tüm müzelere girebiliyorsunuz. Bir arabanın bir tanesi yedi yüz küsür lira para verdi mesela. Hiç gerek yok.
Tabii tabii.
Öğretmen içinde öğretmen kartı olunca ücretsiz girdik zaten.
Hiç gerek yok. Çocuk da ücretsiz. on sekiz yaş altı, altmış beş yaş üstü ücretsiz.
Çocuklar da on sekiz yaş altı, altmış beş yaş üstü ücretsiz diyorlar. Durum böyle. Yürüyoruz bakalım. Yani arabayla da gidebilirmişiz aslında biraz sıra beklesek ama biz yürümeyi tercih ettik. Daha iyi konsantre olalım yola diye. Bayağı yürüdük biz. Yürümeye devam ediyoruz. Böyle kalıntılar var.
Çalışmalı.
Taşlar var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Devam ediyoruz. Arabayı almadığımızda pişman mıyız? Evet, şu an pişman mıyız diye nokta sorusunda evet olabilir. Ama olayın da şöyle bir durum var.
Hadi
Ortamı teneffüs etmek lazım. Bir etraftaki ağacı, böcek seslerini duymadan olur mu böyle? Olmaz. Sırf o yüzden arabayı almadık. Yani kalabalık var diye almamış değiliz. Alsak buraya bir yere park edebiliyormuşuz gölge. Şurada işimizi halledebiliyormuşuz. Devam ediyoruz yolculuğumuza. Bayağı bir yürüdük biz. Öyle böyle değil ama sonunda vardık. Şimdi kısım kısım da haritalardan gördüğüm kadarıyla, incelediğim kadarıyla bir bu taraf var. Denize giren bir plaj tarafı var. Sağ tarafta, yani şuranın ilerisi olması lazım. Belki burada da giriyorlardır. Antik kent gezimiz başlayacak bakalım. Akşam saat beşte kapanıyormuş bu arada. Onu söylemeyi unuttuk. Şöyle bir karşıya bakalım neymiş. Kuzey Liman. Eskinin limanı.
canım benim.
Dolu dolu insanlar.
Tabii canım. Olsun olmasın mı?
Şu karşı tarafa doğru geçelim bakalım.
Bence şu tarafa gidelim. Karşıya.
Önce bir gezelim şeyi. Yani ana giriş yerine doğru hareket ediyoruz bakalım. Şöyle gidelim. Burada şöyle bir izlenim aldım. İnsanlar yani antik kenti gezmek için değil de sanki denize girmek için gelmişler.
Sanki mi?
Sanki fazla mı diyorsun? Herkes denize girmeye gelmiş. Yani böyle bu antik kenti
Antik kentin kalıntısının üstünde piknik yapıyorlar diyorum sana.
adam sucuk ekmek yapıyor antik kentin üzerinde.
He.
Evet.
Şu taş güzel masa olur diye.
Hani ben kibar kibar söyleyeyim dedim ama sen
Ama öyle.
laf diye söyledin yani. Şu ana kadar aldığım izlenim bu. Yani buraya gelen herkes piknik yapmaya geliyorlar.
Bak.
Denize girmeye. Yani herkes değil mi? Günahını almayın da. Çoğu insanı öyle gördüm ben yani. Çünkü her arabalardan inen herkes denize saldırıyor. Biz tabii öyle mi yapacağız? Hayır. Tarih önemli bizim için değil mi kızım? Görmedim deme yani. Sırf o yüzden gayretimiz. Bak orada plajlar diyor Seda Hanım, gördün mü? O sağ taraf plajlar. Şuradan bir başlayalım önce. Şuradan başlayalım. Su kemeri. Deme zamanında buradan temiz su taşımışlar. Yüksekliğine bakılırsa oradan buraya doğru akıtmışlar. Sol tarafa doğru akıtmışlar su kemerinde. Sen zaten bunu Niğde'den bilin bu kemerleri.
He, kemer bizim için.
Kemer bizim işimiz diyor. Tam kemerde olmuş zaten. Demek ki su kemerleri ilk kemerde ortaya çıkmış. Ondan sonra adı kemer olmuş. Böyle bu şekilde. Şurada zamanında pikniklikmiş burası. Bak şurada hiç tarihi yeri hiç bakan yok yani böyle. Adam uyuyor orada. İçine geçmiş. Demek ki empati kurmaya çalışıyor. Anlamaya çalışıyor. <laughs> Zamanında ne olmuş diye. Hayır şimdi içeri girme istesen de çalışan var diyorlar. Evet. Çok ilginç ya. Gerçekten ilginç. <clears throat> Herhangi bir bilgi yok ne oldu hakkında.
Belediyemiz çalışıyor.
Belediye çalışıyor ya. Elde de edilmiyorlar demek ki. Merkez Batı Liman yapıları. Kazı onarım ve konservasyon işi. Bu da buradaki plaj. Şu Rus abimiz indirimi öğrenmiş, indirim indirim diyordu. Yapar mısınız diye. Girişte. Bu şekilde bir plaj. Gösterelim. Denize sıfır vaziyette insanlar yaşamış. Her yerde nedense bir Roma hamamı oluyor. Her yerde ama. Daha ben Roma hamamı olmayan bir yer görmedim açıkçası. İlginç. Evet, restorasyon çalışmaları sürüyor diyor. Tamam. Bu da çok ilginç bir şey. Şurada ekmek falan yapmışlar herhalde. Değişik yani. Geldi de anlamadım. Hop. Şu İçeriye girmek yasakmış. Restorasyon çalışması yapıyorlar. Girmek yasaktır. Evet, bak bak. Ne diyor acaba?
Orası tiyatro.
Alçak. Orada okumuş tiyatro yazısını. Tiyatro güzeldi ama fotoğraflardan baktım, dönüşte buraya kesin gidelim.
Şimdi bakalım.
Gel gidelim oraya. <clears throat> Tiyatroya çıkıyoruz. Şu an tiyatroya çıktık bakalım. <clears throat> Ya bu nasıl bir şeydir? Zamanında adamlar tiyatro yapmışlar ya. Ya tiyatro yapıp izlemişler yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tam bu ortada birileri gösteri yapmış. Ben de o gösteriyi oturdukları yerden izleyeyim bakalım. Evet. Anlat bakalım. Tam bu noktadan binlerce yıl öncesinde bura izlenmiş. Adam burada tiyatro yapmış ya. Gösteri yapmış. Ve buranın halkı da buraları doldurarak izlemiş. Çok tuhaf geliyor insana. Evet. Gezimize devam. Şimdi bir de bu aşağı tarafa bakalım. Ama çoğu yere girdirmiyorlar. O da ilginç yani.
Evet.
Evet. Devam edelim bakalım. Ama ne yere yapmışlar ya. Tam denizin kıyında buranın bir şehir olduğunu o zamanlar için düşündüğümde, yani geldiğimizde değişik geliyor. Ne yazıyor orada? Domitianus Agorası. Güney Limanı'na geldik şu anda. Zamanında bu taşlar üzerinde neler olmuş, neler, ne yapmışlar. Ama şu an bu taşlar üzerinde mayo kurutuluyor. Onu görüyoruz. Burası e, plaj dediği yer burası işte. Şu sağ tarafta yer de plajlar bölgesi.
Oo, bu ne kalabalık.
Ama görüntü enfes gerçekten. Enfes bir görüntü.
Hadi gireceğiz, gel.
Buradan mı giriyoruz? Yoksa başka bir yerde, deminki yerde mi girelim?
Ya çocuğu bekletme, denizde mi?
Bence de. Evet. Güzel bir görüntü. Şimdi şöyle yakınlaştıralım ve gösterelim.
Çok günah.
Evet, şimdi biraz biz de denize gireceğiz. Serinlememiz lazım.
Dün çıkar anneciğim.
Hoşçakalın şimdilik. Z raporunu alalım. Phaselis Antik Kent hakkında.
Çok güzel. Bir daha gelinir. Deniz de çok güzel. Kalıntılar da güzel tabii. Çantalı.
Yani sanki amaç kalıntılar içerisinde yüzmek gibi bir şey oldu.
Ama güzel oldu.
Ama güzel, atmosfer çok güzel yani. Bence kesinlikle gelinmesi lazım. Bir daha olsa bir daha gelirim. Hatta bir büyük ihtimal geleceğiz. Cennet Koyun'una karavanımızı çekip oradan bu tarafa da bir daha gelebiliriz.
Gelinir.
Gelmeden önce hatırlatıcı notumuz. Kesinlikle müze kartınızı önceden alın. Burada internet çekmediği için almak için uygulamaya girilemiyor. Çok sorun yani. Buna dikkat edin. Durum böyle ağır ağır gidiyoruz efendim.